Merhabalar, ben Ergün Balcı. kırk yedi yaşında sekiz bin prime sahip, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden birkaç ay sonra sigorta girişi olan bir yurttaşım. Benim akranlarım ve benden küçükler emekli olurken ben hala on üç sene daha çalışmak zorundayım. Bir tarihin, bir takvimin yapraklarına takıldım. Ben adalet bekliyorum. Çözüm bekliyorum. Mağdurum.
sekiz bin dört yüz elli gün primim var. elli iki yaşındayım. otuz sekiz yaşındaki kadınlar emekli edildi. Bana daha altı yıl çalış diyorlar. Çok çalıştım, cezalandırıldım.
On bin primim var. elli bir yaşındayım. Dokuz yıl sonra emekli olacağım. Emeğimle, alın terimle yok sayıldım. Suçum çok çalışmak mıydı? Hakkımı helal etmiyorum.
sekiz bin primim var. Çocuklarım büyüdü. Ben hep çalıştım. Şimdi iş çıkışı torunlarımı seviyorum. İkinci sınıf vatandaş mıyız? Neden bu ayrımcılık?
Ben İsrafil Polat, dokuz bin altı yüz primim var. İnsanlar beş bin, altı bin primle otuz sekiz kırk üç yaşlarında emekli oldular. Benimse ömrümden tam on yedi yıl çalındı. Çalıştığımız iş yerinde alay konusu olduk.
E Y T'yi bir günde kaçırdım. Sadece bir gün.
Telefonundaki bu ekrana bakıp kahroluyor.
Görebiliyor musunuz? sıfır dokuz sıfır dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bir gün. Milli piyango gibi. Ben sekizden nefret ediyorum. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdaki sekizden nefret ediyorum.
Dedim artık bu konuyu kapatman gerekiyor. Demek ki dedim nasip değilmiş.
Bahtsız bedevi ya. Bir gün ya. Bir günde şey on beş yıl mı yer bir insan ya?
Çoğu insan bu duruma bu şekilde sabredebilir mi bilmiyorum. Şahsen ben edemezdim herhalde.
E Y T'yi bir günde kaçırdım. Sadece bir gün. Teselli ediyorlar ama yani etkili olmuyor. Sonuçta e, o kaçıran benim. Bir gün on beş yıl. Düşünebiliyor musunuz? Çarşamba günü giriş, arkadaşınız giriş yapıyor. Aynı yaştasınız. Perşembe günü benim sigorta girişim oluyor. O emekli oluyor. O kapsama giriyor. E biz?
Engelli çocuk sahibi Ahmet Sadık emeklilik şansını sadece bir günle kaybetti.
O gün moral gerçekten tamamen bozuktu. Hayatta ilişkinizi de, hayat, hayatta ilişkinizi de kesiyorsunuz. Yani bunu abartmıyorum. Belki bir gün demeyeyim, saatlerle kaçırdığım bir olay.
Emeklilikte Adalet Grubu'nun en talihsiz üyesi olan Ahmet Sadık ilk işine bin dokuz yüz doksan sekiz yılının Ağustos ayında girdi ama işe giriş işlemi dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda.
on yedi Ağustos'ta deprem oldu. Çünkü on yedi Ağustos'un evveliyatında çalışmışlığım var. Hatta elimde tuttuğum e, puantaj bilgileri bile var.
Ama kendi tuttuğum puantaj bilgileri. Hukuki anlamda bir şey bağlamıyor.
Resmi belge bulamadığı için durumu ispatlayamadı. Şimdi Emeklilikte Adalet Derneği'nde hak arıyor.
Yani beni bir günde, üç günde, beş günde, bir seneyle, iki seneyle kaçıranlar anlar. O benim. Niye benim?
Ahmet Sadık İzmit'te sanayi bölgesine giren bir mahallede yaşadığı için evlerinde doğalgaz yok. Emekli olmayı da en çok kızının tedavisi için istiyor. Hala fabrikada çalışıyor. Gözü kulağı kademeli emeklilik düzenlemesinde. E Y T'yi sadece bir günle kaçırdığı için eğer yeni bir düzenleme yapılmazsa Ahmet Bey emeklilik için tam on altı yıl beklemek zorunda.
Ücretli çalışıp maaş alan insanların hayali emekli olmaktır. Çünkü finalde o var.